Sarımsağı düzenli olarak yemeklere eklemek için e, soymak, her seferinde yeniden soymak zahmetli bir şey. O yüzden soyarak saklamanın e, en doğal yöntemlerini araştırıyordum. Nazan, Doktor Nazan Uysal var. Onun sayfasında gördüm. Uygulamak e, ve videosunu çekmek istedim. E, öncelikli olarak bir, e, bir kilo sarımsak aldım. Bir kilo sarımsağı soyduk. Soyduktan sonra şimdi buna e, yüz derece kaynamış suya kırk beş saniye e, sıcak suda tutacağız. Sonra da şoklamak için e, buzlu suda e, bekleteceğiz üç dakika. E, bu, bu yöntem zeytinyağında bekletmekten çok daha faydalı. Çünkü zeytinyağında bekleyince içinde bakteriler ürüyormuş. E, içindeki e, etken maddeleri korumak için en iyi yöntem buymuş. Ayrıca e, sarımsağı kullanmadan önce mutlaka e, ezip on dakika beklememiz gerekiyor. Ya ezip ya küçük parçalara ayırıp böylelikle alisin maddesi açığa çıkmış oluyor. Asıl faydalı olan e, zeytinyağının içeri, şey, sarımsağın içerisindeki. Evet, şimdi bir sonraki aşamada işte sıcak ve soğuk e, suya bandırıp sonrasında dondurucuya koyacağız. Şimdi bakın, kaynar kaynamaz suyu aldık yüz derecede. E, önce bunu yavaşça aktarıyoruz. kırk beş saniye sayacağız orada. Evet. Sonrasında buzlu suyumuz burada hazır zaten. Onun içerisine alacağız. Tuz yirmi dokuz. Evet. Şunu alalım burada. Bunun içine yavaş yavaş koyalım. Evet. Yüzünde oluşan bu zarları da alıyoruz. Evet, şimdi aktaracağız. Dikkatli bir şekilde hemen. Daha fazla kalırsa çünkü haşlanmış olacak. Buzlu suyumuz burada. Buzlu suyumuzu aktarıyoruz. Evet. Şoklama yapıyoruz tabiri caizse. Evet. Biraz daha hızlandıralım. Haşlanmasın. Acaba aktarsa mıydık? Evet. Yaklaşık üç dakika e, buzlu suyun içerisinde bekleyen sarımsaklarımızı e, şeye alacağız. Süzeceğiz. Sonrasında da poşetleyerek dondurucuya kaldıracağız. Evet, dökelim.
Buzlarımız da dökülüyor. Evet. Biraz suyunu çeksin. Sonrasında da poşete koyacağız. Birbirine e, değmeyecek şekilde tep-, bir tepsinde e, dondurucuya koydum ve dondurdum. Sonrasında poşete koydum ki böylelikle daha kolay şekil aldı ve düz bir görünüm arz etti. Ve ayrıca böyle bağımsız olmuş oldu. Şimdi e, bunu dondurucuya koyacağım artık. E, yıl içerisinde yani altı ay bile rahatla ve güvenle kullanabilirsiniz. Herhangi bir vitamin kaybı olmadan. Afiyet olsun.